Her, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekmek tarifi vereceğim. Öncelikle evet arkadaşlar, leğenimizin içine iki kilo un ekliyoruz. Bir, bir paket yaş mayası, bir yemek kaşığı tuz ekliyoruz. Şimdi için, şimdi için arkadaşlar su ekliyoruz, sıcak su. Şimdi yoğuruyoruz.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar su ekliyoruz. Evet arkadaşlar hamurumuz yavaş yavaş oluyor gördüğünüz gibi.
Sanki.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş oluyor bakın. Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar şimdi hamurumuzu şöyle battaniye sardık. Yaklaşık bir saat boyunca mayalanmasını bekleyeceğiz. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar mayamız dinlendirildi. Hamurumuz. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar şimdi hamurumuzu böyle beze haline getirdik. Şimdi tepsinin üzerine. Evet arkadaşlar tepsimizin üzerine yağlı fırın kağıt ekliyoruz. Şimdi ise şimdi hamurumuzu üzerine koyacağız. Evet arkadaşlar şimdi hamurumuzun üzerine yoğurt sürdük. Şimdi üzerine susam ekliyoruz. Şöyle. Şimdi hamurumuzu koyduk arkadaşlar fırına. Şimdi kızarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ekmeğimiz oldu. Gayet çok güzel oldu. Evde pratik ekmek yapımını gösterdim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar bakın. İçi gayet çok güzel oldu. Şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Hoşçakalın.